Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimizin çok değerli Genel Başkanı, odamızın kurucu onursal başkanı ve TÜRMOB Genel Sekreterimiz, Kartal Belediye'mizin çok değerli başkan yardımcısı, genel merkez yöneticilerimiz, odamızın başta başkan yardımcımız olmak üzere kurul üyelerimiz, şube başkanlarımız, şube yöneticilerimiz, önceki dönem kurul üyelerimiz, ilçelerimizin temsilcileri, temsilci yardımcıları çok protokolde çok ve atlamadan da protokolü saymak çok kolay olmuyor ama iktisadi dayanışmanın çok değerli imtiyaz sahibi, çok değerli meslektaşlarım, İstanbul Ticaret Odamızın değerli meclis üyesi, komitemizin üyesi. Sizleri ben de İstanbul Mali Müşavirler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. 18. Genel Kurul'un başta ülkemize ve mesleğimize yararlı sonuçlar getirmesini diliyorum. Tabii maalesef son yıllarda yapmış olduğumuz bütün <laughs> toplantıları hep böyle zor günlerden geçiyoruz. Çok zor günlerden geçiyoruz diyoruz ama gerçekten uzun bir zamandır ülkemiz sosyal, siyasal ve ekonomik açıdan Cumhuriyet tarihinin en zor, en ağır koşullarını yaşıyor. Yoksulluk, yolsuzluk gibi adeta neredeyse kurumlaştırılıyor. Öyle bir süreç yaşıyoruz. Maalesef çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz. Çocuklarımızın hayatlarına sahip çıkamıyoruz. Gençlerimize, kadınlarımıza aynı şekilde. Gençlerimiz başka ülkelerde kendisine gelecek arıyorlar. Çevremize sahip çıkamıyoruz. Tabii hukuktan, adaletten, demokrasiden yana olanlara, barıştan yana olanlara, bunu söyleyenlere sahip çıkamıyoruz. Böyle bir süreç yaşıyoruz maalesef. Ama hep söylüyorum, bu topraklar çok zor günler yaşadı. Büyük yıkımlar gördük, büyük felaketler gördük, savaşlar gördük. Hepsinden, iyiden, doğrudan, güzelden yana olan insanların mücadelesi sayesinde bir şekilde aştık. Bugün bu zor günleri de hep birlikte dayanışma içerisinde ama daha çok sorumluluk alarak birlikte mücadele edecek, aşacağımıza inanıyorum. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Tabii diğer taraftan bu sözünü etmiş olduğum kötü yönetim tüm kurumlarımızı da etkiliyor. Bir taraftan ortak aklı kullanmama, bir taraftan işte biraz önce ifade edildiği gibi liyakat sorunları başta olmak üzere.
Her kurum nasibini bir şekilde alıyor. İşte bizim doğrudan vesayet makamımız, yani kanuna göre bizim doğrudan doğruya bağlı olduğumuz bakanlık, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda da aynı durum söz konusu. Çok uzun bir süredir bu ortak akla kulak tıkayan bir mantık, ortak akla kulak tıkayan mantık, her geçen gün bu liyakatsızlık sebebiyle belki iyi kadrolarını kaybetmiş olan mantık, giderek kendi sistemlerini de yönetememek, beyan ve bildirim süreçlerini her geçen gün daha büyük bir karmaşa içerisine sokmuş olmak, yapmış olduğu pek çok düzenlemenin artık hani hukuki metin olmaktan ziyade günü kurtarmaya yönelik metinler olması, bunları çok yoğun biçimde yaşıyoruz. Aynı biraz önce ifade edildiği gibi enflasyon düzeltmesinde de olduğu gibi. Enflasyon düzeltmesini tabii çok konuştuk, anlatmaya çalıştık. Bu süreç bir şekilde provoke de edilmeye çalışıldı. Aslında asıl konu başka iken bir algı da yaratılmaya çalıştı. Çok detaylarına girmeyeceğim ama vermiş olduğumuz mücadeleye şöyle dönüp baktığımızda bu 2 yıl önce bu iş, yani nasıl, nereden başlayalım, nasıl bu süreci yönetelim dediğimizde atmış olduğumuz adımları bugün yeniden 2 yıl geriye gitsek aynı şeyleri yapacağız, yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani 20 yıl önce çıkmış bir kanun vardı. O zaman 2003-2004 senesi hatırlayanlar olacaktır. Burada da enflasyon düzeltmesini o günlerde yapanlar var. 2003-2004'te yapıldı, bir kez yapıldı. Yıl sonunda yapıldı. Vergisiz olarak yapıldı. Geçici vergi dönemlerinde yapılmadı. Bir tecrübe vardı yani geride aslında. Ama yani demin ifade ettiğim gibi içinde bulunduğumuz durumda ne pahasına olursa olsun, ister cezalar yoluyla olsun, eğer hukuksuz ortaya konan vergiler yoluyla olsun, her fırsatı vergiye dönüştürmek isteyen anlayış bunu da bir fırsata dönüştürmek istedi ve bundan vergi alma mantığı içerisinde ve bir an önce vergi alma mantığı içerisinde geçici vergi dönemlerinde de yapmak üzere düzenlemelerini yaptı biliyorsunuz. Tabii o zaman dedik, yani 2021 senesinin Aralık ayında enflasyon düzeltmesinin koşulları, kanundaki koşullar birden oluşmuştu. Aralık ayında %19 enflasyon oranıyla %100 ve %10 koşullar oluşmuştu. Mümkün de değildi yani o enflasyon düzeltmesinin yapılması hiçbir şekilde mümkün değildi. Ve onunla ilgili hep birlikte mücadele ettik sizlerin de desteğiyle.
Ve ne oldu? 2023 yılının sonuna ertelendi. 2023 yılının sonuna ertelendi ve bir zaman kazandık, bir nefes aldık. Ve o zaman dedik ki ya bir tecrübe var, yaptığımız şeyler var, gelecek olan yapılacak şeyler de aşağı yukarı belli. 2023 yılının enflasyon düzeltmesini hazırlamamız lazım kendimizi, enflasyon düzeltmesine vergisiz olan. Ve bir yazılım, 2003-2004'te de biliyorsunuz bir CD hazırlamıştık. Tüm Türkiye o CD'yi kullanmıştı. Benzer bir çalışmayı yapalım. Herkesin ücretsiz kullanabileceği bir enflasyon düzeltmesi CD'miz olsun, yazılımımız olsun. Ardından dedik bir yol haritası oluşturalım. Arkadaşlarımıza enflasyon düzeltmesi nedir, ne getiriyor, ülkeye ne getiriyor, meslektaşa, işletmelere ne getiriyor, bunları anlatalım. Ve aynı zamanda da eğitmenlerimizin eğitimini yapalım, onları hazırlayalım enflasyon düzeltmesinde. Yani meslektaşlarımızın mağdur olmayacağı bir süreç yönetimi içerisine girelim. Böyle de oldu. Biz hummalı bir çalışma içerisine girdik. Pek çok toplantı, pek çok çalışma yaptık ve nihayetinde 2023'ün sonuna geldiğimizde enflasyon düzeltmesini işte biliyorsunuz vergisiz olarak enflasyon düzeltmesi yapıldı. Ve dedik ki zaten baştan beri aralarda da sürekli söylüyoruz, geçici vergi dönemlerinde yapılmasın. Yani bu ertelenmesi lazım yıl sonuna. Ama demin söylediğim sebeplerle idare buna sürekli kulak tıkamaya devam etti. Öyle ki geçici vergi artık yaklaşmaya başlamıştı. Birinci geçici vergi dönemi kulak tıkıyorlar. O zaman büyük bir basın açıklaması yaptık biliyorsunuz 24 Nisan'da tüm Türkiye'de, aynı zamanda İstanbul Odası'nda da. Bu basın açıklamasının ardından birinci geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi yapılmasın kararı çıktı. Ve ikinci geçici vergi döneminde de yapılması mücadelesi bir taraftan devam etti. Yine kulak tıkama anlayışı devam ediyordu. Ve nihayetinde biliyorsunuz 1 Ağustos'ta bir miting düzenlendi. Tüm Türkiye'den yaklaşık 9.000'e yakın katılımcı Ankara'da. Orada da en yüksek perdeden bunu anlatmaya çalıştık. Olmadı, bir 563 sıra nolu tebliği hemen dayattılar. Biliyorsunuz taslak olarak koydular önce ortaya. Bir taraftan da geçici verginin ikinci geçici vergi düzeltme döneminde yapılmasına, yapılmayacağına yönelik de hiçbir düzenleme ortada yoktu. Ardından işte süre uzatımları geldi. Birinci uzatmanın uzatması, en son uzatma falan böyle saçma sapan bir süreç yönetimi içerisine girildi. Çünkü onların kafalarında küçük işletmeler, yani işletmelerden 200 milyar lira civarında bir vergi bekliyorlardı. Onların yaptıkları simülasyona göre. Oysa ki bizim yapmış olduğumuz simülasyona göre alacakları vergi küçük işletmelerden olacaktı. Öyle orta büyüklükteki işletmelere doğru çıktıkça, büyük işletmelere doğru çıktıkça onlardan 1 lira vergi alamıyorlardı.
Nihayetinde biliyorsunuz işte bu 563 sıralı nolu tebliği dayattılar, koydular. Zaten o arada enflasyon düzeltmesi yapılmıştı. Yani yapanlar bir şekilde tarih son güne de gelmişti. Ve nihayetinde gördüler kendileri de. Yani bu işin aslında o yüzden 50 milyonun altındakileri dışarıda tutup efendim niye 50 milyon? Mesela küçük işletme ölçütüne girmiyor. Orta büyüklükteki işletme ölçütüne girmiyor. Neden 50 milyon? Çünkü küçük işletmeler deseler mesela 10 milyon, 15 milyon deseler küçük işletmeleri dışarıda tutmuş olacaklar. Onlar 50 milyon deyince vergi alamayacakları kesimi de dışarıda tutmak istediler. Asıl hikaye o. Özetle davalar açtık biliyorsunuz. Yani işte yürütmeyi durdurma talebiyle dava açtık. Onu görmediler. İdare arka taraftan bakmayın bu davaya, iyice gülünç duruma düştük dedi falan filan. Sonuçta geldiğimiz noktada hakikaten işin içinden bu kadar yorgunluk içerisinde iş yapan meslektaşlarımızı, bu kadar stres altında gece gündüz çalışan meslektaşlarımızı da düşünmeden, aslında ülkeyi düşünmeden, küçük işletmeleri düşünmeden böyle bir süreç yönetimi içerisine girdiler. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra zaten 50 milyonun altında olanlar geçici vergi dönemlerinde yapılmayacağı açıklandı. Onlar sene sonuna otomatikman kaldılar. Enflasyon dava devam ediyor. Bir karar çıkarsa bu arada düzeltme yapmış olanlar açısından herhangi bir şey fark etmeyecek zaten. Yani onlar düzeltme yaptığı için bu çıkacak yargı kararı onları etkilemeyecek. Ancak düzeltme yapmamış olanlar var hala direnen. Onlar da yargı kararı olumlu çıktığı takdirde onlar da olumlu yönde etkilenecekler. Ama en önemlisi bu davanın en önemlisi bu yapılan açık hukuksuzluğa karşı. Çünkü Mehmet Şimşek'in yaptığı önemli düzenlemelerden bir tanesi göreve ilk geldiği zaman vergisi kanunda bir değişiklik yaptı. Dedi ki tebliğler geriye doğru yürümez. Tebliğler ancak düzenleme tarihinden itibaren ileriye doğru yürür. Ama ona da yani kendi düzenlemelerine de uymadılar maalesef biraz önce ifade ettiğim sebeplerle. Bizim duruşumuz yine devam edecek, mücadelemiz yine devam edecek. Geçici vergi dönemlerinde yapılmaması 2025'te de 2026'da da yani bu enflasyon düzeltmesi bu koşullar devam ettiği müddetçe ne kadar zaman daha yapılacaksa aynı şekilde yıl sonunda bir kez yapılmalı. Geçici vergi dönemlerinde yapılmamalı. Özellikle küçük işletmeler dışında tutulmalı ama aslında doğrusu uluslararası standartlar doğrultusunda tamamen vergisiz yapılmalı.
Değerli meslektaşlarım, tabii önemli problemlerimiz var. Yani bu enflasyon düzeltmesi elbette önemsiz bir problemdi demiyorum. Yani bizim işte vergi paketleri geçti, bir paket geçti. Muhtemelen Ekim ayında veya Kasım başında yeni bir vergi paketiyle karşı karşıya olacağız. İşte biliyorsunuz cezalar, usul cezaları, usulsüzlük cezaları geçti. Buna ilişkin bu cezalarda bir öngörülebilirlik meselesini çözmemiz gerekiyor. Yani meslektaşlarımızı, yani örneğin tek düzen muhasebe sistemine uymamanın önemli bir miktar cezası var. Peki tek düzen muhasebe sistemine uymamak ne demek? Nedir yani? Muhasebenin temel kavramlarına uymadığınız zaman mı? Gelir tablosu ilkelerine, bilanço ilkelerine uymadığınız zaman mı? Muhasebe politikalarına uymadığınız zaman mı? Yoksa bir hesabın yerine yanlışlıkla başka bir hesabı yazdığınız zaman mı tek düzen muhasebe sistemine uymamış olacaksınız? İnceleme elemanlarının eline bu kadar geniş yetkiyle bu olay bırakılmaması lazım. Bu konu var. İşte biliyorsunuz devreden katma değer vergisinin %75'inin üstüne kondu. Bunlar doğrudan bizim değil ama bizim meslek mensupları olarak yönlendirmesini yaptığımız işler bunlar yıllar boyu. Aslında o sebeple önemli. Buna benzer konulara işte izah davetler önümüzdeki günlerde başlayacak, tekrar bir vergi incelemesi başlatmışlardı. Dendi ki işte genel başkanla da konuştuk. Ya işte insanlar burnundan soluyor. Bu burnundan soludukları yer siz hala buradan denetimlerden ne çıkarırız diye şey yapıyorsunuz ama bu denetimler öyle ya da böyle bir şekilde olacak. İzah davetlerde elimizi güçlendirmeye çalışmamız lazım. O konuda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Şimdi mesela ücret tarifemiz var biliyorsunuz, yıllardır uyguladığımız. Yani zorla bize dayatılan yıllardır sadece mükellefin tarafından konuya bakan, mükellefin çıkarlarını düşünen, meslek mensubunun emeğini ölçmeyen ama zorla bize bunu uygulamaya devam edin denilen bir süredir biliyorsunuz tavsiye niteliğinde ücret tarifeleriyle bu süreci, yani 4 kat, 5 kat, 6 kat her şey artmış. Siz oturuyorsunuz işte yeniden değerleme oranında sadece ücret tarifesini arttırmaya kalkıyorsunuz. Bu sadece asgari ücret tarifesi demekle olmuyor. Bu işte uygulamada herkesin kullandığı bir ücret tarifesine dönüşmüş durumda. Mutlaka bu ücret tarifesinin yerine artık bizim meslek örgütümüzün hazırlamış olduğu zaman esaslı, yani bizim emeğimizin karşılığında vermiş olduğumuz zamana bağlı olarak ölçecek olan bir ücret tarifesinin hayata geçmesi lazım. Bu aynı zamanda zaten Maliye Bakanlığı'na verilmişti. Bu dönemde bunun arkasında durmamız lazım. Pek çok konu var.
Tabii ben bütün toplantılarda zaman zaman söylüyorum, yani bütün toplantılarda söylüyorum. Diyorum ki aslında mesleğimizin günübirlik sorunları hep olmaya devam edecek. Enflasyon düzeltmesi, vergi, işte yeni vergiler, başka vergi paketleri, sistem sorunlarının bir kısmı gidecek belki, yeni bir biçimiyle gelecek. Beyannameleri sadeleştirelim, bildirimleri sadeleştirelim diyelim, başka şey olacak. Şimdi bunlarla bir taraftan mücadele ederken ama diğer taraftan da mesleğimizin aslında daha büyük sorunu olan gelecekle ilgili mesele. Ya bakınız, Maliye Bakanlığı ile TÜRMOB arasında, yani Gelir Dairesi Başkanlığı ile TÜRMOB arasında bir biliyorsunuz çalıştay yapıldı. O çalıştayda ben de çıktım konuştum Gelir Dairesi Başkanı'na. Dedim ki Sayın Başkan, biz işte 35 yıldır sizin yapmış olduğunuz düzenlemelerle geliyoruz. Daha çok vergi tabanlı bu işi yapıyoruz. Defter tutma ağırlıklı olarak bu beyanname imzalama yetkisiyle bu süreç geliyor. Ama işte dijitalleşmeden bahsediliyor. Her şeyin elektronik ortama, tüm belgelerin, tüm muhasebenin işte 2025'ten itibaren biliyorsunuz bütün bilanço usulüne göre defterlerin elektronik ortama alınması söz konusu. Karşı çıkabilir miyiz? Karşı çıkamayız. Dolayısıyla bu değişim süreci var. Peki siz her şey elektronik ortamda olacaksa, siz defter tutmaya ilişkin bir hizmeti mali müşavirlerden eğer almayacaksanız kısa bir gelecekte, hatta müşteriler doğrudan doğruya mali müşavirlerden o hizmeti almayıp kendileri o yazılım, robotik süreç yazılımlarıyla yapacaklarsa, o zaman mali müşavirlerden hangi hizmeti alacaksınız siz? Mali müşavirlerin yetkinliklerinden, birikimlerinden, tüm Türkiye'deki gücünden ve İstanbul'daki gücünden nasıl faydalanacaksınız? Bunu bize söyleyin. Sizin bu konudaki planlarınız nelerdir? Biz bu planlar içerisinde olmak istiyoruz. Bu planlara önerilerimizi ortaya koymak istiyoruz. Bizim yetkinliklerimizden şu şekilde faydalanabilirsiniz demek istiyoruz. Yani pat diyerekten bir gece yarısı düzenlemeyle oturup artık biz bu topu siz kendiniz oynayın diyemezsiniz bize şeklinde. Hatta o toplantıda kendisi de mali müşavirler artık danışmanlığa doğru evrilmeliler, defter tutma tarihe karışıyor diyerekten kendisi de ifade etti. Yani bizim uzun bir zamandır söylediklerimizi. İşin bu tarafını daha çok düşünmek zorundayız. Yani zaman çok çabuk geçiyor. Artık evet, finansal tablolar her zaman önemli olacak ama finansal tablolar hangi şekliyle artık daha önemli olacak?
Onun üzerinden karar alması gerekenlere karar alma süreçlerinde vereceğimiz danışmanlıkla, finansal tablo analizlerinden, yorumlamalarından tutun da finansal yönetim yapmak, bütçe raporlama yönetimi yapmak gibi bütün konularda daha çok rol almamız gerekiyor. Burada uzatmayacağım. Onlarca uzmanlık alanı var. Onlarca uzmanlık alanı var. Bu uzmanlık alanlarına doğru meslektaşlarımızın kendi bilgi birikimlerine, yeteneklerine göre mutlaka zaman ayırmaları. Sadece kendileri için de değil, birlikte çalıştıkları arkadaşları için, ofislerinde birlikte çalıştıkları uzun vadeli çalışma arkadaşlıkları için, ortakları için birlikte biz bu süreci nasıl yöneteceğiz? Eğer bugüne kadar defter tutma faaliyetinde sadece bulunduysak, artık demek ki danışmanlık tarafına doğru yavaş yavaş eğilmemiz gerekiyorsa o zaman bürolarımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Müşteri yapılarımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Hangi yazılımları kullanıyoruz, ne yapıyoruz, yeni teknolojileri nasıl kullanacağız? Bunları gözden geçirmek gerekiyor ve mutlaka 3 yıl sonraya, 5 yıl sonraya kendimizi bir konumlandırma yapıp o konumlandırma doğrultusunda da eksiklerimizi tamamlamamız gerekiyor. Sürecin çok hızlandığını, çok çabuk geçeceğini 3 yılın, 5 yılın hep birlikte göreceğiz. Biz de İstanbul Mali Müşavirler Odası olarak işin bu tarafına kafa yoruyoruz aslında. Yani burada meslektaşlarımızın özellikle sadece muhasebeci gibi değil, aynı zamanda finansçı gibi de düşünebilmeleri için işte finansal analiz programını başlattık uzunca bir süredir. 12 saatlik ücretsiz finansal analiz programı yapıyoruz. Bir süredir 12 saatlik ücretsiz bütçe raporlama eğitimi yapıyor. İleri düzeyde farkındalık yaratıyor. Yani işletmelerin sürdürülebilirlikleri için temel tablolardan bir tanesi olan yani geleceği bugüne getirerek proforma olarak hazırlamış oldukları gelir tablolarının, bilançolarının nasıl hazırlanacağını ve nasıl yönetileceğini anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Buna benzer burada saymakla bitiremeyeceğim pek çok konu var. Ve en önemlisi bunları yapabilmek için, bunlarla ilgili kendimiz için bir kariyer planı yapabilmek için eksiğimiz nedir bizim? Örneğin bir yetkinlik analiz programı geliştiriyoruz TÜRMOB'la birlikte. Kısa zamanda bu yetkinlik analiz programını bütün meslektaşlarımızın kullanımına açacağız. Orada sözünü etmiş olduğum ileriye yönelik kendileri için koymuş oldukları pozisyonla mevcut durumları arasında ne durumdayım, bunun analizini yapabilecekleri bir MR'ını yani bir anlamda kendilerini çekebilecekleri bir yetkinlik analiz programını kariyer planlama merkezimizin içerisine koyarak yola devam edeceğiz. Tabii bir dernek genel kurulu ortamında çok da sözlerimi uzatmak istemiyorum. Demek istiyorum ki özetle bizim mesleğimizin Günübirlik sorunları hep olmaya devam edecek. Bunlarla bir şekilde bunları kolaylaştırmak için üzerimize düşen sorumluluğu yapacağız. Bunlar için elbette mücadele edeceğiz. Ama aynı zamanda bu dediğim geleceği de görmek, bunu nasıl yöneteceğimiz konusunda da birlikte çalışmak, sizlerin vizyonunuza katkıda bulunmak ve biz de bunun çerçevede kendimizi geliştirerek sizlere yeni projeler ortaya koymak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Evet, son olarak derneklerimizle ilgili birkaç cümlede kurarak sözlerime son vereyim. İşte 18. Genel Kurulumuzu yapıyoruz. 1976'da kurulmuş Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği'nden söz ediyoruz. Yani aslında o heyecanı ben, yani o 1976 ve öncesindeki heyecanı, 1976'da derneklerin kurulmasına giden heyecanı gerçekten büyük bir gıptayla bugünden bakıyorum. Bir meslek yasamız yok. Ortada bir meslek yasamız yok. Geride 50 yıl verilmiş olan bir mücadele var. Bir meslek yasası olsun diye 50 yıllık bir mücadele var. Ve bir avuç insan evinden, barkından, çoluğundan, çocuğundan feragat ederek İstanbul'un en ücra köşelerine, Anadolu'nun en ücra köşelerine gidiyorlar dernekleri, dernek şubelerini kurmak için. Müthiş bir mücadele. Anlatıyorlar nasıl bir işi yapıyoruz biz, ne kadar önemli bir iş yapıyoruz. Bir araya gelmemiz lazım, dayanışma içerisinde olmamız lazım. Meslek yasamız olursa çok çok daha itibarımız da yükselecek, mali müşavirlik kimliğimizi ortaya koyabileceğiz diyerekten. Nitekim o mücadele 1989 senesinde aslında 3568 sayılı yasayla bir vücut buluyor. Çok önemli bu. 3568 sayılı yasa kurul çıktığında ortaya hemen süratle meslek odaları kurulmaya başlanıyor. TÜRMOB kurulmaya başlanıyor. Bütün Anadolu'da odalar kurulmaya başlanıyor. Ve o odaların yöneticileri, İstanbul Odası'nın da yöneticisi bugün Yahya Arıkan, o gün kurucu onursal başkan diyoruz. Beyoğlu Şubesi'nin kurucu başkanı aynı zamanda. Pek çok şube yöneticisi başkanı, pek çok genel merkez yöneticisi başkanı daha sonra TÜRMOB'un ve odaların yöneticileri oluyorlar. Son derece önemli. Ve o anlayışla 35 yıldır da yine derneklerimiz varlığını ve mücadelesini sürdürüyor. Derneklerin aynı zamanda ülkemizdeki demokrasi mücadelesi açısından da, örgütlü mücadele açısından da son derece önemli bir yeri var. Eğer örgütlü değilseniz hiçbir şey ifade etmiyor.
Örgütlü bir dayanışmanın içerisindeyseniz o zaman oturup size bakan, sizi izleyen, sizi dinleyecek kurumları da bu örgütlü mücadele karşısında evet yani biz böyle bir güçle karşı karşıyayız diyebiliyorlar. Başka demokratik örgütlerle, başka derneklerle aynı zamanda dayanışma içerisine girebiliyorsunuz. Biz mesela İstanbul Odası İMOK, yıllar önce, 30 sene önce kurulmuş bir koordinasyon, İstanbul Meslek Odaları Koordinasyonu. Baro var, mimar mühendisler var, eczacılar var, veterinerler var, içimizde diş hekimleri var. 7 akademik meslek örgütü bunlarla birlikte Türkiye'nin genel sorunları üzerinde, ortak sorunlarımız üzerinde zaman zaman toplantılar yapıyoruz, zaman zaman etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Derneklerimiz, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği de bir taraftan elbette ki dayanışma, elbette ki sosyal etkinlikler, bunları muhakkak yapacak ve yapmalı. Ama aynı zamanda toplumsal mücadelede de yer almalı. Özellikle mesleğimizin sorunlarının toplumsallaştırılması konusunda da önemli bir fonksiyon edinmeli. Eğer biz vermiş olduğumuz mücadeleyi, mesleki sorunlarımızla ilgili vermiş olduğumuz mücadeleyi ne kadar yalnızca bizim sorunumuz olmaktan çıkarabilirsek, ne kadar bu sorun aynı zamanda bu ülkenin sorunu diyebilirsek, bizi eğer çok çalıştırıyorsanız, bizi sabahlara kadar bilgisayar başında tutuyorsanız, bizim ücretlerimizi bastırarak bununla doğrudan doğruya kalite sorunu yaratıyorsanız, işletmelerin sürdürülebilirliği sorunu yaratıyorsanız, bu işletmeler sadece kendileri oturup o patronların sermayelerini kullanmıyorlar. Onlar bu ülkenin kaynaklarını kullanıyorlar. Onlar bu ülkenin çoluğunun çocuğunun geleceğinin kaynağını kullanıyorlar. Dolayısıyla bize vereceğiniz değer, bizim sorunlarımıza göstereceğiniz duyarlılık, bu ülkenin sorunlarına gösterilen duyarlılıktır diyebildiğimiz ölçüde, bu sorunları toplumsallaştırabildiğimiz ölçüde meslek mücadelesinde de, ülkemize demokrasi mücadelesinde de o kadar daha kalıcı, o kadar daha etkili bir mücadele vermiş olacağız. Değerli meslektaşlarım, ben dernek yönetimimize, başta şube başkanımız olmak üzere şube yöneticilerimize, ona destek olan ilçemizdeki bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel çalışmalar gerçekleştirdiler. İnanıyorum ki yeni dönemde görev alacak arkadaşlarımız da aynı şekilde güzel çalışmalar yapacaklar. Biz ilçe temsilcilerimizle birlikte olmalarından, ilçe temsilcilerimizle birlikte bütün kaynakları birleştirerek etkili biçimde kullanmaya çabası içerisinde olmalarından son derece mutluyuz. Bunu çok olumlu ve önemli buluyoruz. Bu bakış açısıyla yeni görev alacak arkadaşları da şimdiden tebrik ediyorum, başarılar diyorum. Tekrar sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kolay gelsin.
Aramıza yeni katılan Kartal Belediye Başkan Vekili Olcay Özgün Bey katıldılar. Hoş geldiniz. Misafirlerden konuşma yapmak isteyen var mı?